Bu hafta oynadığımız 3 maçta bir beraberlik, 2 yenilgi yaşadık. 1.0 maç puanı kazanabildik. Hanemize 200 ülke puanı olarak yansıdı. Ayrıca 14. sırada yer alan Galatasaray'dan 2750 bonus kazanırken 24. sırada yer alan Fenerbahçe'den de 0.250 puan bonus kazandı. Toplam 3000 bonus puanımızın 5'e bölümünden de 600 puan ülke puanımıza yansıdı. Bu hafta bonuslar ve maç puanımızdan toplam 800 puan yıllık puanımıza eklendi. Çekya'nın performansına bakalım. Şampiyonlar Ligi'ndeki Sparta Prag Leverkusen 2-0 kaybetti ve puan katkısı yapamadı. Avrupa Ligi'ndeki Slavia Prag ise evinde Malmö ile 2-2 berabere kalarak 200 ülke puanını Çekya'ya kazandırdı. Pilsen ise Bilbao'ya 3-1 yenildi. Maç puanı elde edemedi. Avrupa Ligi'nde 16. olup yola devam eden Pilsen ise bu hafta 2250 bonus puan kazandı. 450 ülke puanı hanelerine eklendi. Slavia Prag'ın kazandırdığı beraberlik puanıyla daha toplam 650 puan ile haftayı kapattılar. 43.300 puana çıktılar. Ülke puanı sıralamasına baktığımızda ise biz haftayı 800 puan ile kapatırken Çekya 650 puan ile kapadı. 9. lig için yarıştığımız Çekya ile farkı 150 puan azalttık.